Herkese selam arkadaşlar. YouTube Shorts en popüler etiketler hashtag iki bin yirmi iki yazımıza, videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizlere etiketler vereceğim ve YouTube Shorts videolarında yüz bin iki yüz bin izlenme garantili etiketleri vereceğim. Bu etiketleri kullanarak YouTube Shorts'ta yüz bin iki yüz bin artık ne tutturursanız izleyeceksiniz. YouTube videolarınız daha çok izlenmesi ve daha ön plana çıkmasını istiyorsanız doğru adrestesiniz. YouTube Shorts hastag iki bin yirmi iki yazımıza hoş geldiniz. Buradan kullandan sonra, use'dan sonra burada etiketler mevcut. Ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak etiketlere ulaşabilir ve hashtag iki bin yirmi iki yazımızın sonuna geldik. Bir sonraki yazılarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burada da arkadaşlar YouTube videolarına nasıl etiket eklenir? Ee, bunlardan bahsediyor, e, makalede. Bunlara ek olarak YouTube mobil üzerinden de ekleme yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.